Sanırım A'dalar kanka.
Gel gel gel, cross peek, cross peek. O ne lan?
Amına ke.
Aha.
Karbon attı ama.
Gel gel gel. En arkadan gideceğiz.
I know exactly where.
Gelecek bizi amına.
Spike down B.
Abi geldi mitte mitte.
One enemy remaining.
Mitte o mitte mitte. Vurdum bir tane.
Orba alalım dur.
Aha ben buldum silahımı.
Bakayım. O ne oğlum? Ne? Yağmacı mı? Niye bok gibi
Sen onu nasıl
Evet.
gözüküyor?
karbon attın?
Evet.
Amına ke özel vuruşu yaptım. Yıllardır yapmadığım.
<laughs> Çok güzel dedin abi.
Burayı da burayı <laughs> paylaşırız
Ben de
Ya dur, o nasıl şarkı?
burayı da.
yankılı geldi kanka.